Enes Balı ve Hüseyin Köksal'ın hazırlamış olduğu iki kitaptan bahsetmek istiyorum. İlki, Efendimiz'den yüz bir Hadisle Kur'an Dili Arapça. Kelimelerin cümle içinde kullanımı, hadislerde geçen kelimelerin tahlili, cümlelerin Türkçe çevirileri. Bu çalışma, Kur'an-ı Kerim'le birlikte dinimizin asli iki kaynağından biri olan hadisler üzerinden Arapçanın özelliklerini ve inceliklerini okuyucuyla paylaşmakta, böylece Arapça öğrenmenin zevkini bizzat Allah Resulü'nün sözleriyle tatma imkanı sunmakta. Diğer kitap, Arapçada Temel Fiiller. Birlikteliklerin cümle içinde kullanımı, kavratıcı görsel şemalar, boşluk doldurma alıştırmaları, çoktan seçmeli sorular, bulmaca alıştırmaları. Yazarlar bu kitapla ilgili şu bilgileri veriyor. Arapça öğretim esnasında sahada görev yapan hocalar olarak öğrencilerimizin yaşadığı en büyük sıkıntılardan bir tanesinin cümle kurma eksikliği olduğunu müşahede ettik. Okuttuğumuz ders kitaplarında bulunan boşluk doldurma, eşleştirme gibi alıştırma türlerini rahatlıkla yapan öğrencilerimizin sıra aşağıdaki kelimelerle düzgün bir cümle oluşturun şeklinde alıştırma türüne geldiğinde maalesef arzu edilen düzeyde performans sergileyemediklerini gözlemledik. Arapça hocaları olarak bizler, söz konusu bu problemin öğrencilerdeki kelime dağarcığı eksikliği ve kelimeler arasındaki birlikte bulunma eğilimine yönelik farkındalık noksanlığından ileri geldiği sonucuna vardık. Öğretilen bir fiille cümle kurmasını istediğimiz öğrencilerin kahir ekseriyetinden, "Hocam siz Türkçesini söyleyin, ben kurmaya çalışayım" şeklinde cevaplar aldık. Dil bilgisi kurallarını sular seller gibi bilmesine, Arap diline has belli başlı hususiyetlere vakıf olmasına rağmen öğrencilerimizin cümle kurma ve bildikleri kelimeleri sıraya koyup anlamlı bir dil malzemesi oluşturma sürecinde karşılaştıkları eksiklikler bu çalışmayı hazırlamamızda en önemli rolü oynamıştır.